Merhaba arkadaşlar, Renkli Fen Dünyası kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle son konumuz olan konu anlatımlarını bitiriyoruz artık. dokuzuncu ünitemiz, dokuzuncu konumuz yeryüzündeki iklimler arkadaşlar. Yeryüzündeki iklimleri de bitirdikten sonra artık ilk başta çıkmış sorular çözeceğiz. Sonra her ünite için ayrı ayrı sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Tekrar amaçlı olacak bu soru çözümleri de aynı zamanda. Şimdi dokuzuncu ünitemize başlangıç yapalım. Evet arkadaşlar, yeryüzünde iklimler dedik. üç çeşit var arkadaşlar. Sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler arkadaşlar. Bunlar da kendi içinde ayrılıyor arkadaşlar. Sıcak iklimlerimiz ekvatoral, savan, muson, çöl iklimi. Ilıman iklimlerimiz Akdeniz, ılıman okyanus iklimi, step, karasal iklim. Soğuk iklimlerimiz arkadaşlar tundra, kutup iklimi. Bunları tek tek değinelim arkadaşlar. Son ünitemizde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıcak iklimlerimiz ilk olarak ekvatoral iklim, yağmur ormanları, aynı zamanda ekvatoral iklimin olduğu yerler. Sıcaklık ortalaması yirmi beş santigrat derece civarı, genellikle yükselim yağışı gözüküyor arkadaşlar. Doğal bitki örtüsü uzun boylu, geniş yapraklı ve yıl boyunca yaprağını dökmeyen ağaçlar mevcut arkadaşlar. Dünyada bitki ve hayvan türü çeşitliliği en fazla olduğu iklim bölgesi arkadaşlar. Bakın bu başlığa dikkat edin. Dünyada bitki ve hayvan türü çeşitliliğinin en fazla olduğu yer ekvatoral iklim arkadaşlar. Amazon Havzası, Kongo Havzası, Gine Körfezi kıyıları, Endonezya adaları bu iklimin görüldüğü yerler arkadaşlar. Muz, şeker pancarı, pirinç, kahve, kakao, kauçuk gibi tarım ürünleri de mevcut arkadaşlar ekvatoral iklimde. Bu şekilde kısa kısa özetleyeceğiz arkadaşlar. Özet bilgiler şeklinde. Evet, ikinci sıcak iklimimiz savan iklimi. Sıcaklık ortalaması yirmi santigrat derece civarı. Yağışları yükselim yağışı. Doğal bitki örtüsü yağışlı dönemlerde yeşeren, yeşeren uzun boylu otlardan oluşuyor arkadaşlar. Ekvatoral kuşak ile çöller arasındaki arasında bir geçiş iklimi arkadaşlar. Savan iklimi. Bakın ekvatoralla çöller, çöl iklimi arasındaki bir geçiş iklimi. Peru, Brezilya, Venezuela, Kolombiya, Mali, Nijerya, Bolivya gibi alanlarda görülen bir iklim arkadaşlar. Tarım ürünleri ise muz, pirinç, şeker kamışı ve mısır başlıca tarım ürünleri arkadaşlar. Üçüncü bir sıcak iklim türümüz muson iklimi. Sıcaklık ortalaması on beş ila yirmi santigrat derece civarı. Yağışları orografik şekilde. Doğal bitki örtüsü kurak dönemde yapraklarını döken geniş yapraklı ağaçlardan oluşuyor arkadaşlar. Muson rüzgarlarının etkisiyle oluşmuştur. Adı üstünde muson iklimi, muson rüzgarlarının etkisiyle oluşuyor. Güney ve Güneydoğu Asya, Hindistan, Çin'in güney kesimlerinde bu iklim türü gözüküyor. Tarım ürünleri ise arkadaşlar çay, pirinç, pamuk, mısır ve tütün başlıca tarım ürünleri arkadaşlar. Evet, diğer bir iklim türümüz Evet, çöl iklimi dedik. Sıcaklık ortalaması otuz santigrat derece civarı. Bakın minimum otuz santigrat derece civarı. Yağışlar yükselim yağış şeklinde. Doğal bitki örtüsü ise kuraklığa dayanıklı otlar ve kaktüs gibi dikenli bitkilerden. Bakın buraya dikkat edin. Kuraklığa dayanıklı otlar ve kaktüs gibi dikenli bitkilerden oluşan iklim türümüz çöl iklimi arkadaşlar. Göçebe olarak yapılan küçükbaş hayvancılık en önemli geçim kaynağı burada. Asya ve Kuzey Amerika kıtalarının iç kesimlerinde etkili arkadaşlar. Çöller Arabistan tarafta var yine tabi. Tarım imkanları su kaynaklarına bağlı çok düşük seviyededir arkadaşlar. Çöllerde su kaynağı çok düşük arkadaşlar. Evet, diğer bir başlığımız ılıman iklimlerimiz arkadaşlar. Akdeniz iklimi ülkemizde de görülen bir iklim türü. Sıcaklık ortalaması on beş ile yirmi santigrat derece civarı. Yağışlar cephe yağışı şeklinde. Doğal bitki örtüsü kızılçam ağaçlarından oluşan ormanlardır. Yani makidir, kısaca maki diyebiliyoruz biz Akdeniz ikliminin bitki örtüsünü. En önemli toprak türü kalkerlerin meydana getirdiği terra rossa'dır. Bakın bir önceki dersimizde, ünitemizde bahsettik toprak türünden. Terra rossa kalkerler tarafından meydana getiriliyor. Akdeniz kıyısı çevresi, Portekiz güney kesimleri özet olarak. Zeytin en başta gelen ürün, Mersin, Defne, Kocayemiş, Zakkum'da bu iklim türünde yetişen tarım ürünler arkadaşlar. Evet, diğer bir iklim türümüz arkadaşlar. Okyanusal iklim, sıcaklık ortalaması on beş santigrat derece civarı, yağışlar düzenli yağar. Doğal bitki örtüsü alçak kıyıda kışın yaprağını döken ormanlar şeklindedir. Egemen toprak türü humus bakımından zengin kahverengi orman toprağıdır arkadaşlar. Batı Avrupa ülkeleri, Güney Şili, Kanada'nın batısı, Avustralya bu iklimin görüldüğü yerler arkadaşlar. Evet, step iklimi. Step iklimi arkadaşlar. Sıcaklık ortalaması on beş santigrat derece civarı. Bahar döneminde yükselim yağışları gözüküyor. Doğal bitki örtüsü baharda yeşeren, yazın kuruyan, kuruyan bozkırdır arkadaşlar. Bozkır step ikliminin bitki örtüsüdür arkadaşlar. Orta Asya, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika'da bunlar görülüyor. Bu yerlerde e, bozkır bitki örtüsü, step iklimi gözüküyor arkadaşlar. Sert karasal ise sıcaklık ortalaması sıfır ila on derece civarıdır. Yükselim yağışı görülür. Doğal bitki örtüsü soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ağaçlardan oluşan tayga, boreal ve çayırlardır arkadaşlar. Bakın bunlara dikkat edin. Sert karasalın tayga, boreal ve çayırların olduğu yerlerde sert karasal gözüküyor arkadaşlar. Sibirya, Kanada, Norveç ve yüksek dağlık alanlarda etkilidir arkadaşlar sert karasal iklim. Ülkemizde Erzurum, Kars tarafta karasal iklim mevcut. Evet, soğuk iklimlerimiz arkadaşlar. Son başlığımız soğuk iklimler. Tundra iklimi ve kutup iklimi. Sıcaklık ortalaması sıfır santigrat derecenin altındadır. Sıcaklık farkı fazladır. Yükselim yağışları gözüküyor. Burada da doğal bitki örtüsü yaz döneminde yeşeren kısa boylu ot ve yosunlardır. Bakın burada moren, bir önceki ünitemizde söylemiştik. Moren toprağı Nasıl oluşuyor demiştik. Bakın burada da yaz dönemi yeşeren kısa boylu ot ve yosunlar. Burada moren topraklarını oluşturuyor arkadaşlar. Buzulların olduğu yere Kuzey Sibirya, Kuzey Kanada, Grönland kıyıları, orta kuşaktaki dağlar tundra ikliminin olduğu yerler arkadaşlar. Kutup iklimi sıcaklık ortalaması sıfırın altında, sıfırın altındadır. Sıcaklık farkı fazladır. Yağış düşüktür. Doğal bitki örtüsü yoktur. Antarktika ve Grönland'ın iç ve kuzey kısımları kutup iklimi etkilidir arkadaşlar. İklimlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Kısa bir konu, özelliklerini bilmemiz, nerede nasıl bir şekilde var bunu bilmemiz ve toprak tipleriyle eşleştirirsek daha kolay anlarız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Ünitemizi, ünitelerimizi tamamladık. Konu anlatımlarımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi sırada soru çözümlerimiz var. Diğer videolarda ilk başta çıkmış sorular, sonra ünite ünite sorular çözerek üniteleri pekiştireceğiz. Tekrardan herkese iyi çalışmalar.